Beslediği tavuklar Uslu ailesinin geçim kaynağıydı. Başıboş köpekler kümese girip zavallı hayvanları telef etmişti. Yaşananları da birkaç gün önce ekranlarınıza getirmiştik. Tavukları ölen aile yaşadığı şoku henüz atlatamamıştı ki ikinci kez sarsıldılar. Çünkü annelerinin kümesindeki tavuklar da köpekler tarafından saldırıya uğradı. Samet Özsaylan ve Barış İbiş'in özel haberi.
İki gün önce benim tavuklarımı yedi. Şimdi ise ağızlarıyla tahtayı kırarak tavukları katletti.
Önce onun, sonra da annesinin tavuklarına saldırdı köpekler.
Daha ne gidecek bu köpeklerin, yani affedersin yapacağı ne yani, ye ne?
Çok üzüntülüyüz. Yani bir an önce yetkililere sesleniyorum. Köpeklerden lütfen alsınlar.
Yazık günah değil mi abi bu kadar benim emeğime, şeyime, çocuklarımın rızkının nasibini çıkartıyordum ben onlardan.
Birkaç gün önce böyle seslenmişti. Çünkü aile geçimine katkı için beslediği tavukları sokak köpekleri tarafından telef edilmişti. Bu defa köpekler annesinin beslediği tavuklara saldırdı. Uslu ailesinin ilk kümesine ilk saldırı dört gün önce olmuştu. elli iki tavuk bu kümese öldürülmüştü. Aradan iki gün geçti ki bu defa ikinci kümese saldırı oldu. Burada da on tavuk bulunuyordu. Yine aynı köpekler tarafından on tavuk telef edildi.
Bunlar annemindi. Bizim tavuklarımızın tavuk köpeklerden tarafından telef edildiğini duyunca dediler oğlum sizin olsun dediler. Benim tavuklarımdan iki gün sonra bunlar da telef ettiler.
Çocuklarımıza bari bizim, bizim başımıza bari gelmesin.
Uslu ailesi ilk şoku atlatamamışken bu kez de annesinin kendilerine verdiği diğer tavuklar da köpek saldırısıyla telef oldu. Aile darbe üstüne darbe yedi.
Hepsi elli iki tane abi, üç tanesi şeydi zaten, biri hastaydı, iki de yaralı var.
sekiz Mart'ta ikisini alıp götürdüler. Şikayette bulunduğum halde hiç ilgilenmediler. Buyurun. Bunlar insanlara ne yaparlar?
Bu defa saldırgan köpekler diğer kümese geldi, içeri girmeye çalıştı. Gece yarısıydı, başarılı olamadılar ancak vakitleri vardı. Bu defa diğer taraftan tahta çitleri ağızlarıyla söktüler ve küçük bir delik oluşturdular. Oradan içeri girip tavukları telef ettiler.
Arnavutköy'e başvurdum. Kendim şahsen kendim gittim. Yüz yüze görüştüm. Ama yok.
Tavuklarını kaybeden aile şimdi sokak köpeklerinin çocuklara zarar vermesinden korkuyor.
Yani maddi olarak altı, altı milyar yedi milyar civarında var. Rahat. altı yedi milyar rahat var yani. Hani ben kaybı geçtim. Hani tamam kaybım yine büyük, ayrı bir konu ama yani çoluğuma çoluğuma zarar gelmesin.